Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bursluluk sınavına hazırlanan çok değerli öğrencilerim. Sizin için tam da ihtiyacınız olan zamanda ihtiyacınız olan video ile karşınızdayım. Bursluluk sınavına herkesin, giren herkesin izlemesi gereken bir video olduğunu ısrarla üstüne basa basa söylüyorum. 2022 bursluluk sınavının şifresi neydi hocam bu şifre? Daha önce bize söylemiştiniz. 1. Konuları bil. 2. Çok soru çöz. Bunun yanına bir şifre daha ekledik. Bu da motivasyon. Neden bu şifreyi ekledik? Neden motivasyonla ilgili bir video çekme zorunluluğu hissettik? Çünkü öğrencilerin motivasyonunun yerlere düştüğü, yerlerde süründüğü bir dönemin içindeyiz. Ağustos ayındayız. Temmuz gibi bir yaz tatili, sıcak bir ay geçirdik. Ağustos geldi, sıcaklar devam ediyor ama artık öğrencilerin, bursluluk sınavına hazırlanan çok değerli öğrencilerimin sınava çalışma konusundaki motivasyonları gittikçe düşüyor, gittikçe düşüyor, gittikçe düşüyor. 100 soru üzerinden 90-95 net yapan öğrencilerim dahi şu anda sınava hazırlık yapma konusunda büyük sıkıntı çekiyorlar. Şimdi hocam bu motivasyonla ilgili bizi aydınlatın, nelere ihtiyacımız var, bunlara bir göz atın, bir değinin diyeceksiniz. Öncelikle bursluluk sınavını giren ve kazanmak isteyen her öğrencimin mutlaka ama mutlaka birden fazla defa izlemesi gereken videoların olduğu bir oynatma listemiz var. 2022 bursluluk sınavı oynatma listemiz. Videonun açıklama kısmına linkini koyuyorum. Oradaki videolara bir bakın. Bazı videoları bir kere, bazıları iki kere, üç kere izleyeceksiniz. Emin olun bundan, onlara bir göz atın diyorum. Şimdi konuları biliyoruz. Çok soru çözüyoruz ama motivasyonumuz yoksa biz bu sınavı kazanamayacağız. Bursluluk sınavını kim kazanacak? Konuları bilen, soru çözen ve motivasyonu yüksek öğrencilerim kazanacak. Birazdan bilimsel olarak kendi yapmış olduğumuz çalışmalar da dahil çalışmalardan örnekler vereceğiz sizlere. Öncelikle hocam ben bursluluk sınavına gireceğim. Yani neden ben bu sınava girmeliyim, neden çalışmalıyım diyen öğrencilerim için ben direkt şunu koyuyorum karşılarına. Sevgili öğrencim, sınavı kazanırsan Ekim ayında 663 TL, bunun 40, 50, 60 kuruş da bir küsuratı var, ben onu söylemiyorum. Kasım ayında 663 TL, Aralık ayında 663 TL alacaksın. Ocak ayına geldiğimizde ise bu bursa zam gelecek. Bunun da 800-900 TL olması bekleniyor. Belki 1000 liraya da yaklaşabilir. Dolayısıyla aylık her ay, her ay, her ay bu bursu lise 12. sınıf bitene kadar alacaksın. Bundan daha yüksek motivasyon kaynağı olabilir mi? Ya maaşlı, aylıklı olacaksın. Ben bir de şunu söylüyorum öğrencilerime. Hocam 663 lira ne ki, yani bir test kitabı olmuş 100 lira, 200 lira diyor bazı öğrencilerim.
Eğer ki burs alıyorsanız, devletten burs alıyorsanız 1 lirada olsa bu para kutsaldır. Ben öğrencilerime gıptayla bakıyorum, imreniyorum. Hatta okulda öğretmenler odasında burs alan öğrencilerle ilgili o kadar güzel şeyler konuşuluyor ki ayrıcalıklı oluyorsunuz ya. Öğretmenlerin gözünde ayrıcalıklısınız, ailenizin gözünde ayrıcalıklısınız, arkadaşlarınızın gözünde ayrıcalıklısınız. Bazen bir hata işlediğinde bir öğrenci diğer arkadaşı diyor ki ama hocam o burslu öğrenci diyor. Yani burslu öğrenciye hata payı dahi var, bunu unutmayın. O yüzden motivasyonunuzu yüksek tutmanız için en önemli sebeplerden bir tanesi her ay devletten maaş alacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öğrencisine vermiş olduğu burs kutsaldır, bunu unutmayın. Bu bursun Ocak ayından itibaren zamlanacağını da unutmuyoruz sevgili öğrencilerim. Birinci motivasyon kaynağımız bu olacak. Bunun yanında hocam neden ben bu sınava son bir ay kalmış sıcakta çalışamıyorum, neden çalışmamalıyım? Çok güzel bir soru aslında. Sınav biliyorsunuz 4 Eylül'de. O yüzden Temmuz Ağustos sıcağına kaldığınız sınav eğer Mayıs sonunda olsaydı her yıl olduğu gibi çok başka bir senaryodan konuşuyor olacaktık biz. 2,5 aylık bir yaz tatili var. İşte neden bu sınava motivasyonunu yükseltmelisin biliyor musunuz? Kesinlikle 90-95 net yapıp kazanacak durumdaki bir öğrencinin dahi şu anda çalışma motivasyonu düşmüş. İşte bu karmaşık durumdan, öğrencilerin motivasyonunun kaybolduğu bu durumdan sen fayda çıkaracaksın ve motivasyonunu yüksek tutarak diğer arkadaşlarının önüne geçeceksin. Bursluluk sınavında maalesef böyle bir şey var. Sen arkadaşlarının önüne geçebilirsen net olarak sınavı kazanabiliyorsun. Konuların üzerinden çok zaman geçti. Bazı öğrenciler Eylül, Ekim, Kasım birinci dönem işlediği konuların üzerinden 12 ay geçtikten sonra sınava girecek ve bu da netleri düşürebilir kazanmak için. Başvurular da geç başladı. Öğrenci veliler sınava geç motive oldu. Liseler bursluluk sınavına giriyor ama hiç çalışmadan giriyor. Lise öğrencileri motivasyonunuzu yükseltmek için alın size bir neden. Senin rakibin olan arkadaşların sınava çok fazla kafaya takmadan giriyorlar. 7 ve 8'ler, 8. sınıflar şu anda tercih dönemi geçti. Yerleştiği okulu beğenmeyenler var. A okulundan B okuluna geçmeye çalışanlar var. Bursluluk sınavı uçtu gitti kafadan. 7'den 8'e geçenler ise 8. sınıfta gireceği LGS'ye çalışmaya başladılar. O yüzden çok dikkat edin ve bu durumu iyi değerlendirin. Motivasyonunuzu yüksek tutun ve sınavı kazanın. Bizim her yıl YouTube kanalımızda paylaştığımız bir anket var. Bursluluk sınavını kazanma motivasyonunu nasıl tanımlıyorsun? Kazanacağım, kazanamam gibi, bilmiyorum ya hocam ne desem yalan olur. Kazanabilirim, kazanmaya da bilirim diyen arkadaşlarınız oluyor. Biz bu sınavı, bu anketi sınava girecek öğrencilere her yıl uyguluyoruz ve sınavdan sonra özel olarak seçtiğimiz arkadaşlarınız bunlar. Sınavdan sonra da bakıyoruz kazanmışlar mı kazanamamışlar mı diye karşılaştırıyoruz. 2021 bursluluk sınavından yaklaşık 20-25 gün önce biz bir anket yaptık. Tam da bu sıralar sınavdan yaklaşık 20-25 gün önce bir anket yaptık.
20 kişi üzerinde yaptık. Bu anketi 20 kişi girecekti sınava. Yani daha doğrusu sınava girecek 20 kişi bulduk ve onlara sorduk. Bursluluk sınavını kazanma motivasyonunu nasıl değerlendiriyorsun? 9 tanesi dedi ki hocam ben bomba gibi çalışıyorum, kazanacağım dedi. 7 kişi dedi ki ya hocam çalışıyorum ama sıcak yaz tatili kazanamam hocam ben ya. Düğün var zaten. İşte filancanın mevlüdü var, filancanın sünnet düğünü var, filanca evleniyor, nişan falan, bizim o zaman işimiz olur, biz yayladayız, denizdeyiz. 7 kazanamam de hocam ben dedi ya. Bilmiyorum ne desem yalan olur diyenler de 4 kişi. Ya hocam bazen kazanırım gibi, bazen kazanamazım gibi hissediyorum. Çok kararsızım, git gel yaşıyorum, çalışamıyorum diyen arkadaşlarınız oldu. Peki hocam bunlardan kim kazandı, kim kazanamadı? Öncelikle şunu söyleyelim. Şu 9 kişinin 7'si sınavı kazandı. 2 tanesi ise çok böyle kıl payı kaçırdı. Bunlar da dedi ki 2022'de ben bu sınavı parçalayacağım. Bakalım göreceğiz onları da. Kazanamam gibi diyen 7 kişinin 7'si de kazanamadı. 7'si de bu sınavı kazanamadı. Hocam bunlar kötü öğrenciler miydi? Hayır, iyi çalışan öğrencilerdi aslında. Ama motivasyon düşük bir şekilde son aya girdiler ve kazanamadılar. Asıl şuraya gelelim. Ben asıl şurayı merak ediyordum. Buradan 4 arkadaşınızın bir tanesi sınavı kazandı. 3'ü kazanamadı. Ne desem yalan olur hocam. Kazanır mıyım, kazanamaz mıyım bilmiyorum diyenlerin biri kazandı. 20'de 8 kazanma oranı %40. Ama kazanacağım diyenlerin oranı neredeyse %90'ı kazandı. Kazanamam diyenlerin %100'ü kazanamadı. Bilmiyorum ne desem yalan olur diyenlerin %25'i kazandı. Dolayısıyla bu sınavı konuları iyi bilen, bol soru çözen ve ben bu sınavı kazanacağım arkadaş, ben üstesinden geleceğim diyen arkadaşlarınız kazanacak. Bunu yazalım bir kenara. Şunu da unutmayalım. Bilinç altımızdaki şeyler bilinç üstüne çıkmadıkça onlar kader olarak karşımıza çıkar diyor Jung, ünlü düşünür. Ne demek istiyor? Sen beyninin altını olumsuz düşüncelerle doldurursan onlar da senin önüne kader olarak çıkar. Ya hocam ben zaten kazanamam ki ya. Olur o zaman kazanamazsın sen bu sınav. Ama beynin şöyle bir özelliği var. Neye inanırsa onu gerçekleştirmeye dönük senaryolar ve çözümler geliştirir. Sen bursluluk sınavını kazanacağına inanırsan beyin de senin kazanmana yardım edecek çözümler geliştirir. Kazanamayacağına inanırsan kazanamayacağına dönük çözümler geliştirir. Motivasyonunu düşürür. Zaten boşa çalışıyorsun, şu sıcakta ne uğraşıyorsun der. Motivasyonunu yerin dibine sokar. O yüzden bursluluk sınavını kim kazanacak? Konuları bilen, çokça soru çözen ve motivasyonunu yüksek tutan öğrencilerim kazanacak. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu izleyin, bir kere daha izleyin. Sonra sınava girin. Hoşça kalın.